Herkese selam arkadaşlar. Çekiliş günü geldi çattı. Hepinizin çekiliş sonucunu beklediğini biliyorum. Çok bekletmeden az sonra hemen çekiliş kim kazandı bunu göreceğiz arkadaşlar. Sonuçlara geçmeden önce hemen bir kısa duyuru yapmak istiyorum. Mayıs'ın bu ayın 20'sinde bir 100 TL Steam cüzdan kodu çekilişimiz daha olacak. Bunu da duyurusunu kaçırmamak için Instagram'dan ve YouTube'dan mutlaka takipte kalın. Evet, hemen sonuçlar kısmına geçelim bence. Çok bekletmek istemiyorum. Hemen kanala gelelim, buradan videoya gideceğiz. Videonun linkini aldım. Otomatik yorum seçici sitemiz var. Buraya yapıştırıyorum. Bu arada spam yorumlar vesaire şansını arttırmaya çalışan kişilerin spamları falan temizlendi. Aklınızda bir soru işareti kalmasın. Hadi görelim bakalım bu sefer bu Steam cüzdan kodunu kim kazandı? Arda Dinçer yeni oyunlara yelken açma zamanı demiş. İnstagram vermişsin kardeşim. Tebrik ediyorum. İnşallah işine yarayacak bir şekilde kullanabilirsin. Evet, bu seferki Steam kodumuz da Arda kardeşimize gitti. Bir sonrakini sen kazanabilirsin. Ama bu fırsatı kaçırmamak için mutlaka takipte kal. Evet, daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle de yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.